Tişörtlerinin
Başlarlar. O sırada yine sarhoş kızlar, keko bir zengin adam, hışımla Fatihlere çarpar geçer ve dururlar.
Begüm. Begüm, Begüm buraya gel. Gelir misin? Gelir misin lan?
Serkut lütfen. Lütfen Serkut bağırma bana bağırma anti.
Bir tek bir şey yapacağız sonra da yani böyle gayet tertemiz simetrik bir şey yapalım. Yani böyle bir V harfinde. Bilmiyorum. Yani.
Dayıcım ne yapıyorsun?
Oynuyorum güzel güzel.
Güzel güzel oynuyor musun? Ne bu şimdi yaptığın şey ne?
Özlekti.
He, peki tamam.
Ne yapıyorsun peki? Sen ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım ya, ben de takılıyorum öyle.
Niye öyle erkencisin, hayırdır?
Var mı yaramaz bir şey?
Bebek misin sen?
Bebek miyim ben? Evet bebeğim.
He.
Sen bebek.
Tamam canım.
Ay.
Yok, sen arayınca açamadım. Onun için aradım hani.
Evet.
Ne kadar seviyorum.
Suzan cumartesi günü geliyor.
Ben niye ters duruyorum ya?
He?
Niye ben ters duruyorum?
Ters duruyorsun çünkü.
Görüştük.
Niye?
Şöyle düzelirsen düzelir bu da bak.
Cumartesi aldı biletini.
Niye?
Böyle düzelmen lazım.
Yok yok, buraya geliyor. Salı günü ben onu doktora götüreceğim.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Dayını seviyor mu?
Bu illa bu guatrına taktı
Ay.
Ha?
<laughs> Evet.
ameliyat diyorlar ya ona.
Ay şimdi fotoğrafa bir bakalım. Ne yapıyor?
İlla ona taktı, evet. İlla
İyi, sen ne yapıyorsun?
Fotoğrafa bakalım.
bana randevu al dedi. Nükleer tıba götüreceğim onu işte.
Bakacağım ona. Hadi.
Tamam.
Bakalım.
Hadi.
Uzun cümleler kurardım konuşurken. Eski filmlerde kaldı böyle sözler deniyor ama şimdi filmler bile eskimiyor. Yani olmuyor, olmuyor, istesem de kimse gelmiyor, beklesem de. Yani olmuyor, olmuyor, istesem de kimse gelmiyor.
La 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 la.
Müziğin altında kaldı.
Atakan. Buyurun.
Merhaba. Kimle görüşüyorum şu anda?
Fanlarınla.
Aa öyle. Evet. Duydum ki Fatma Nur'a yoğun istekte bulunuyormuşsunuz. Hepinizi çok öpüyorum.
Alın size Ayşegül be. Alın size Ayşegül. Ayşegül.
Ben.
Bu sezonun ilk storiesini alalım.
Aa, fotoğraf mı?
Fotoğraf çekelim.
Yok, ben buldum galiba.
Ha.
Sen hangi kabilenin şeyi?
Adımı aldılar, kan karıştı terime. Demişti anam bana buzda olsan elime. Kaldırdım dünyayı dertlerimin yerine. Bıraktım gel.
Gezer, vur nenem ölsün.
Yarın gelsin konuşuruz.
Sarı gelin aman, sarı gelin aman.
Da büyüsün önemli. Tıpış tıpış büyüsün önemli. E e e e e.
Hadi bir şeyler yap.
Burada şey var mı? Baba, burada şey var mı? Buraya çıkan var mı?
Aferin kız sana. Aferin sana. Hey maşallah.
O zaman oraya
Yetiyor aslında.
Evet.
Taksim'de.
Tabii canım.
O bile yeter. Onun üstüne hiç gitmeye gerek yok.
Değerli izleyenler, dünyanın en kısa talk show programının ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuklarım çok güzel hareketler bunlar oyuncularından Evliya Aykan ve Hamza Yazıcı. Önümüzdeki hafta yepyeni konuklarla görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Tabii ki de aranan yüz 20'deler. Bir kere genelde ortadakinden alınır. Ama şu anda ortadaki kapalı olduğu için en sağdan alınır. Yani eğer üçü de açıksa birinci seçeneğimiz bu. Bu kapalıysa ikisi ise ikinci seçeneğimiz bu. İkisi iptalse bu. Üçü iptalse hadi bismillah üstüne eve. Uyuma. Yeter bu kadar çay içmek, bu kadar olmaz. İşte o budur.
Atakan şöyle bir şey var benim.
İşte o burun bulundu.
Bir şey söyleyeyim, yok yok, yarım saat bir şeyden bahsediyorum.
Beni de çeksene Cihan. En çok beni çekeceksin Cihan.
Ya siz mesela saç ektiren bir arkadaşınıza denk gelseniz ya.
Köprüye bir senin benim değil benim isim yazdım.
Ben özüm 63 tane ufak.
Besame Mucho'yu söyleyen ünlü Türk şarkıcı kim? Metin Pıhlıs'tan başkası değil.
Bu göbek kime ait? Az sonra.
Tizgir tizgir.
Sana
Hayır sen şeydin ama. Kör.
Oraya çıkamıyorum değil mi?
Ne getirdin?
Muzlu süt getirdim Adanalardan Eda'ya. 1 litre. Az bir şey de değil yani. Evet, taşıdım bunu sıcakta.
Saçlara bak, ne güzel saçları var. Pırasa gibi. Mısır püskülü gibisin.
Kanka çok şaşırdım değil mi? Sürpriz oldu değil mi sana da?
Ne olursan ol seni çok seviyorum.
Parantez içinde.
Hadi üfle kanka.
Kanka çok şaşırdım değil mi? Sürpriz oldu değil mi sana da?
Ne olursan ol seni çok seviyorum.
Parantez içinde.
Hadi üfle kanka.
Bana artı bir yazar mısın?
Sahneye mi? Arkadaş mı? Ha gözde de çıkıyorsun tamam. Fatma var akşam.
Ay beni de yazar mısın?
Akşam sen de varsın tamam. Sahneye çıkıyorsun. Gözde yazıyorum. Ha sen Ecem diye girersin sahneye.
Fatih abi sen niye benim storylerime gıcık oluyorsun?
Gıcık mı oluyorum? Allah seni bildiği gibi yapsın ya. En çok senin storylerini beğeniyorum. En çok senin fotoğraflarını like'lıyorum.
Bu kadar mı? Devam ediyor.